Ben öğrencilerime her zaman sınavda eğer vaktiniz de varsa tüm soruları mutlaka okuyun derim. Genelde baştaki sorular kolay, sonlardakiler zor olarak beklenirken sonlara doğru da oldukça kolay sorular olabiliyor. TYT matematik testinin sonlarına doğru işte bu 36. soru oldukça kolay bir soru. Dik yamuk biçimindeki tarihi eser 10 metrekare, alanı 10 metrekare. Orijinal hali kareymiş. Hemen orijinal halini çizelim. Kayıp kısım 6 metrekareymiş. Yani karemizin alanı 16 metrekare. 16 kaçın karesi? 4'ün karesi. Demek ki bir kenarı 4. Şuraya x diyelim. Bu dik üçgenin alanı 6 ise 4 çarpı x bölü 2 6 olacak. X buradan 3 metre olarak bulunur. Demek ki şurası da 3. O halde buraya 1 kaldı. 3, 4, 5 üçgeni. Burası da 5. Bulunan kısmın çevresini sormuş. 5, 1 daha 6, 4 daha 10, 4 daha 14 metre. Kare sorusu gibi görünen aslında bir özdeşlik sorusu. 3 eş kare var. Yani şu büyük karelerin hepsi eş. Yerleştiriliyor bunlar birbirinin üzerine gelecek şekilde. Mesela şunların üzerine geldiği kısım kırmızı olan, bu iki karenin üst üste geldiği kısımda mavi olan ve bunlar da birer kare. Ve burada bazı bölgelerin alanları verilmiş. Bizden karelerden birinin alanı isteniyor. Şuraya x diyelim. Bu da bir kareydi. O zaman buralarda x. Şu kırmızı karenin bir kenarına da y diyelim. Buralarda y. X ise burası da x, y ise burası da y. Yani bu karelerden birinin bir kenarı x artı y. O zaman şurası da y olacak. Bir kere bakın x çarpı y'nin 24 olduğunu görüyoruz. Bir kenar x artı y ise istediğimiz alan x artı y'nin karesi olacaktır. Bu da x kare artı y kare artı 2xy. Bakın aynı alan 80 artı x kare eşit. Yine aynı alan, şurası da y kare olacak, burası x kare, 66 artı y kare eşit. Yani elimde bir sürü denklem var. Şu ikisinden x kareleri götürsem x çarpı y'nin de 24 olduğunu biliyorum. Yani burası 48 olacak. 48'e kaç eklersem 80 olur? 32. Demek ki y kare 32. Şu da bana alanı vermiyor mu? Y kareyi 32 buldum. Demek ki istediğim alan 66 artı 32, 98 birim kare.